Şimdiki konumuz mıknatıslık ve manyetizma. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği gösteren maddelere mıknatıs adını veririz. Mıknatıs doğal olarak bulunduğu gibi yapay olarak da elde edebiliyor. Mıknatısın her zaman iki kutbu vardır. Bunlar N ve S kutuplarıdır. Aynı cins kutuplar birbirlerini iterken zıt cins kutuplar ise birbirlerini çekerler. Mıknatısın manyetik alan çizgileri N kutbundan S kutbuna doğrudur. Hiçbir zaman tek kutuplu mıknatıs elde edemeyiz. Mıknatısın N ve S kutupları olduğunu söylemiştik. Ve demiştik ki hiçbir zaman tek kutuplu mıknatıs elde edemeyiz. Örneğin şekildeki mıknatısımızı ortadan ikiye böldüğümüzde kutupları N, S ve N, S olacak şekilde iki ayrı mıknatıs elde etmiş oluruz. Mıknatısın manyetik alan çizgileri N kutbundan S kutbuna demiştik. Bunun gösterimini ise şu şekilde yaparız. Eğer ortamda birden fazla mıknatıs var ise o zaman manyetik alan çizgileri şu şekilde gösterilir. Mıknatısların aynı kutuplarının birbirlerini ittiğini, zıt kutupların birbirini çektiğini söylemiştik. Buna manyetik Coulomb kuvveti adı verilir.
Manyetik Coulomb kuvveti mıknatısın kutup şiddetleri çarpımıyla doğru orantılı, uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Şekilde mıknatısların N ve S kutupları verilmiştir. Ve bu kutupların birbirlerine olan uyguladıkları manyetik kuvvetler de verilmiştir. Bu kuvvet F eşittir K çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare ile hesaplanır. Burada M1 ve M2 dediğimiz mıknatısların kutup şiddetleri, D ise mıknatıslar arası mesafedir. K ise 10 üzeri eksi 7 değerindedir. Şimdi mıknatıslanma çeşitlerini öğrenelim. 1. Sürtünme ile mıknatıslanma. Kutupları şekilde gibi olan bir mıknatısa demir çubuğu bu şekilde sürtecek olursak demir çubuğun bir süre sonra mıknatıs özelliği kazandığını görürüz. Çubuğun kutupları ise N ve S olacaktır. 2. Dokunma ile mıknatıslanma. Dokunma ile mıknatıslanmada bir mıknatısa bir demir çubuğu değdirdiğimizde demirin mıknatısa yapışacağını hepimiz biliriz. Bir süre sonra bu demir çubuğun altına bir demir çubuk daha koyduğumuzda bu da üstteki demir çubuğa yapışacaktır. Bu demir çubuğun mıknatıs özelliği kazanmış olduğunu gösterir. Kutuplarını ise şu şekilde belirleriz. S, N, S, N. Yine aynı şekilde N, S olacaktır. Bir diğer mıknatıslanma çeşidimiz ise etki ile mıknatıslanma.
Yere sabitlediğimiz bir demir çubuğa bir mıknatısı şekildeki gibi yaklaştıracak olursak demir çubuk geçici süre mıknatıs özelliği kazanır. Kutupları ise N ve S olacak şekildedir. Eğer biz bu mıknatısı demir çubuğun ortasına yaklaştıracak olursak şu şekilde, o zaman demir çubuk çift mıknatısmış gibi davranır. Kutupları da ortası N, uç kısımları S olur. Akımın manyetik etkisi. Bir telden veya halkadan veya bobinden akım geçirildiğinde bunlar etrafında manyetik alan çizgileri oluşur. Şimdi bu manyetik alan çizgilerinin ve oluşan manyetik alan şiddetinin nasıl bulunduğunu öğrenelim. 1. Akım geçen düz telin oluşturduğu manyetik alan. Şekildeki düz telden I şiddetinde akım geçtiğinde telin etrafında dairesel olarak manyetik alan çizgileri oluşur. Bu manyetik alan çizgilerinin yönü sağ el kuralıyla bulunur. Baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde tel sarıldığında dört parmak manyetik alan yönünü gösterecektir. Telin etrafında tel merkez olacak şekilde dairesel olarak manyetik alan çizgileri bulunur. Bu manyetik alan çizgilerinin yönleri de bu şekildedir. Telden D kadar uzaklıkta bir noktada oluşan manyetik alan şiddeti ise K çarpı 2I bölü D ile hesaplanır. Sistemde birden fazla tel var ise tek tek manyetik alanları bulunup vektörel toplama işlemi yapılır. 2.
Üzerinden akım geçen halkanın oluşturduğu manyetik alan. Şekilde R yarıçaplı O merkezli bir halkada ok yönünde I akımı geçmektedir. Bu halkanın merkezinde oluşan manyetik alan yönü ve şiddeti nasıl hesaplanır? Bunu da yine sağ el kuralıyla buluruz. Burada dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde halkayı sardığımızda baş parmak manyetik alanın yönünü gösterecektir. Merkezde oluşan manyetik alanın şiddeti ise B eşittir K çarpı 2 pi I bölü R ile bulunur. 3. Üzerinden akım geçen bobinin oluşturduğu manyetik alan. Şekildeki bobine iletken bir teli sardık ve telden ok yönünde I akımı geçirdik. Bu bobinin etrafında oluşan manyetik alan yönünü sağ el kuralıyla buluruz. Dört parmağımız akım yönünü gösterecek şekilde bobini sardığımızda baş parmağımız manyetik alan yönünü gösterecektir. Manyetik alanın şiddeti ise B eşittir K çarpı 4 pi I çarpı N bölü L ile hesaplanır. Burada N bobindeki sarım sayısı, L ise sarımın uzunluğudur. Bu bobinin içerisine Demir bir çubuk yerleştirdiğimizde bu demir çubuk bir süre sonra mıknatıs özelliği kazanır. Buna elektromıknatıs adını veririz. Demir çubuğun kutupları ise biraz önce manyetik alanın yönünü bulduğumuz gibi olur. Yani sağ el kuralında baş parmak manyetik alan yönünü gösteriyorsa demir çubuğun bu ucu N kutup, bu ucu da S kutup olacaktır. Manyetik kuvvet. Bir mıknatısın N ve S kutuplarını karşılıklı yerleştirdiğimizde arada düzgün bir manyetik alan oluşuyordu. Bu manyetik alan içerisine üzerinden I akımı geçen bir teli şekildeki gibi yerleştirdik. Bu telin bir süre sonra hareket ettiğini gözlemleriz. Çünkü tele etki eden bir manyetik kuvvet vardır. Bu manyetik kuvvetin büyüklüğü F eşittir 1 sin alfa ile hesaplanır. Burada B dediğimiz ortamdaki manyetik alan şiddeti, I dediğimiz telden geçen akım, L telin manyetik alan içerisindeki boyu, alfa ise tel ile manyetik alan çizgileri arasındaki açıdır. Manyetik kuvvetin yönü ise sağ el kuralına göre bulunur. Dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde el açılacak, baş parmak akım yönünü gösterecek, avuç içi ise manyetik kuvvet yönünü gösterecektir. Şimdi birbirine paralel olarak yerleştirilen tellere etki eden manyetik kuvveti inceleyelim. Şekilde I1 ve I2 akımının geçtiği teller aralarındaki uzaklık D olacak durumda yerleştirilmiştir. Bu teller birbirlerinin manyetik alan içerisinde oldukları için birbirlerine manyetik kuvvet uygulayacaktırlar.
Eğer tellerden aynı yönde akım geçiyor ise bu teller birbirlerini çekecek. Zıt yönde akım geçiyor ise birbirlerini itecektir. Bu manyetik kuvvet tellerden geçen akımların çarpımı ile doğru orantılı, tellerin boyu ile doğru orantılı, teller arası uzaklık ile ters orantılıdır. Şimdi bu anlattıklarımızla ilgili bir örnek çözelim. Özdeş mıknatıslar sürtünmesiz yatay düzlemde serbest bırakıldığında oklar yönünde hareket ediyor. Buna göre mıknatısların X, Y, Z ve T ile gösterilen kutupların işareti hangisi olabilir? Birinci şeklime baktığımızda mıknatıslar birbirlerini itmektedirler. O zaman X ile Y aynı kutup olmalıdır. İkinci şekle baktığımızda mıknatıslar birbirlerini çekmektedirler. O zaman Z ile T zıt kutup olmalıdırlar. Y ile Z de aynı kutup olamayacağından dolayı doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Şekildeki örneğimizde teller birbirine manyetik kuvvet uygulamaktadır. 1. I1 arttırılırsa, 2. D arttırılırsa, 3. Tellerin boyu arttırılırsa. İşlemlerinden hangileri yapıldığında tellerin birbirlerine uyguladığı manyetik kuvvet artar? Birbirine paralel olan teller karşılıklı yerleştirildiğinde birbirlerinin manyetik alanı içerisinde olduğundan dolayı birbirlerine manyetik kuvvet uygularlar. Tellerden zıt yönde akım geçtiği için bu teller birbirlerini itecektirler. Bu itme kuvveti tellerden geçen akımların çarpımı ile doğru orantılı, tellerin boyu ile doğru orantılı, aralarındaki uzaklık ile ters orantılıydı. O zaman I1 arttırılırsa manyetik kuvvet artacak, D arttırılırsa manyetik kuvvet azalacak, tellerin boyu arttırılırsa manyetik kuvvet artacaktır. Buna göre doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır. Bir diğer örneğimize geçecek olursak, şekildeki iletken düz telden akım geçiyor. Buna göre 1. Akım şiddetini azaltmak, 2. Akım şiddetini arttırmak, 3. Akımın yönünü değiştirmek. İşlemlerinden hangileri yapılırsa X noktasında oluşan manyetik alanın büyüklüğü artar. Düz telin etrafında oluşan manyetik alan şiddeti telden geçen akımla doğru orantılı, telin noktaya olan uzaklığıyla ters orantılıdır. O zaman Telden geçen akım şiddetini azaltınca manyetik alan şiddeti de azalacaktır. Akım şiddetini arttırınca manyetik alan şiddeti artacaktır. Akımın yönü X noktasında oluşan manyetik alanın yönünü etkiler. Şiddetini etkilemez. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 1. Mıknatıs. 2. Elektrikli küre. 3. Üzerinden akım geçen tel. Yukarıdakilerden hangisine pusula yaklaştırıldığında pusulanın iğnesi sapar? Pusulanın iğnesinin sapması için ortamda bir manyetik alanın oluşması gerekir. Mıknatıs kendi etrafında manyetik alan oluşturur. Üzerinden akım geçen tel de kendi etrafında manyetik alan oluşturur. Fakat durgun yükler manyetik alan oluşturamazlar. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz 1 ve 3'ün bulunduğu D şıkkı olacaktır.